Arkadaşlar merhabalar. Kariyer Pusulası'nın bir diğer oturumuyla devam ediyoruz. İsmim Doğukan Karaca, IEEE Başkent Öğrenci Kolu'nun Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda bu etkinliğin paydaşı olan ODTÜ grubunda da gönüllüyüm. Bugün şu anda bu oturumumuzda kimya mühendisliğini öğrenmek, buradaki deneyimini aktarmak için Deniz Dort'u aramızda ağırlıyoruz. Öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ederim ekibim adına, topluluğum adına. Bu zor şartlarda, bu zor anımızda bizi yalnız bırakmadınız ve kimya mühendisliği gibi mühendisliğin bir diğer dallarından olan ve önemli dallarından olan kimya mühendisliğini anlatacağınız için, deneyimlerinizi bahsedeceğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerseniz sizi tanımakla başlayalım.
Esas ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için de çok heyecanlı bir etkinlik oluyor. Ben Deniz DORT, 24 yaşındayım. Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği yeni mezunuyum.
Hayırlı olsun.
Yeni mezun oldum yani böyle. Kendim bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Hı hı. Hayırlı olsun. Umarım istediğiniz meslek alanında da istediğiniz mutlu ve huzurlu bir iş dönemi geçirirsiniz ve giriş yaparsınız.
Evet.
Çünkü LinkedIn'den de sizi baktığım zaman, çalışmanızı gördüğüm zaman bu alanda cidden hem çalışıyor hem de projelerde yer alıyorsunuz. Şimdi bu bölüm kimya mühendisliğinde şöyle bir algı var. Bizim liseden gelen bir algı var. Kimya mühendisleri genelde öğretmen olur diye bir algı var. En azından benim çevremde. Ama aslında çok şeyde yer alıyorlar. İşte petrol kimya sanayinde, kimyasal üretim merkezlerinde gibi gibi. Böyle bildiğiniz absürt, saçma sapan, doğru, yanlış bilinen doğrular var mı bu bölümle alakalı?
Dediğiniz ilk başta gelen faktörlerden biri, bunu ben de çok fazla duyuyorum. Genellikle kimya mühendisleri işsiz kalıyor, öğretmen oluyor. İşte neden bölüm, o bir şeyleri çok fazla duymuştum. Kimya mühendisleri öğretmen olabiliyor. Yani isteğinize göre bir şey bu. Ama bence öğretmen olmak için kimya mühendisliği eğitim almak, yani kimya öğretmenliği eğitim almak daha mantıklı. Sonuçta biz teknik bir eğitim alıyoruz ama eğitim verebilmek için bunu o yaş grubundaki insanlara indirgeyebilmeniz gerekiyor. Biz şu an sadece öğrenmenin yolunu öğrendik, kendi adıma söyleyecek olursam.
Hı hı.
O yüzden formasyon alma şansımız da yok şu an. Bence öğretmenliğe çok yönelilmemesi gerekiyor. Sonuçta onun da özel bir alanı var. O alanda eğitim alan insanlar da var. Kimya mühendisliği ne iş yapıyor diyecek olursak da direkt üretim olan her yerde görev alabiliyoruz. İnsanların bilmemesinin bir sebebi de biraz daha mühendislik fakültesini bilinmemesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Bu da sanki mühendislik fakültesi okuyan hani hiçbir yeri başaramamış da oraya girmiş, hani bunu yapayım diye düşünmüş gibi düşünülüyor. Bu da bilinçsizlikten kaynaklanıyor bence.
Biz üretim olan her alanda görev alabiliyoruz. Fabrikalarda, Ar-Ge ekiplerinde görev alabiliyoruz. Kalite birimlerinde görev alabiliyoruz. Denetçilik yapabiliyoruz. Yine devlet kurumlarında da çalışabiliyoruz. İş alanlarımız bu şekilde. Yani üretim olan her yerde görev alabiliyoruz. Biraz joker parça gibi bir meslek kimya mühendisliği.
Evet, kesinlikle.
Akademik gidebiliyoruz.
Hı hı. Ay, kesinlikle evet. Çünkü neredeyse her şeyimiz hazır. Her materyal bir kimyasal yapı içeriyor, kimyasal malzeme kullanılıyor. Yani böyle bir indirgeme yapmak cidden dediğiniz gibi çok saçma bir şey. Umarım bu algıyı da sizlerle beraber kırmış olacağız. Peki şimdi mühendislik, hani bütün etkinlikleri izlediğiniz zaman da hep şu tabiri kullanılır. Mühendislik kafası denen bir şey var. Tıp kafası denen bir şey var, hukuk kafası denen bir şey var. Ve mühendislik böyle analitik düşünmek, işte matematiksel sembolleri kullanmak. Hani çok farklı bir bakış açısı. Kimya özelinde düşünürsek, kimya mühendisliğini okumak isteyen bir yeni mezun liseli de hangi yetenekler, ilgi alanları olmalı ki bu bölümde mutlu olup iş yapabilsin, başarılı olabilsin?
Bence tercih döneminde özellikle mesleğe odaklanmaları gerekiyor. Çünkü eğitim dediğimiz şey sadece 4 sene sürecek. Sonrasında bütün ömrünüz boyunca o işi yapacaksınız. Bu yüzden tercih yaparken ben hangi mesleği yapmak istiyorum, ben nerede çalışmak istiyorum diye düşünmeleri gerekiyor. Ben daha önce de 2 sene okul öncesi öğretmenliği eğitimi almıştım. Orada mesela çocuklarla zaman geçirmem gerekiyordu. Onlara bir şeyler öğretmem gerekiyordu. Baktım onu yapamıyorum. Benim ilgi alanım o değil. Ömrüm boyunca insanlarla çalışmak yerine makineleri öğrenmek, işte ekipmanları öğrenmek, bunlar bir ekip olarak çalışmak bana daha ilgi çekici gelmişti. Bu yüzden sonuca odaklanıp bir tercih yapmıştım. Yani mezun olduktan sonra ben olmak istiyorum, nerede olmak istiyorum? Bunu düşünerek tercih yapmaları daha iyi olur. Çünkü gerçekten biraz zor bir eğitim sürecinden geçiyoruz. Bazı fedakarlıklar gerektiriyor. Çok emek gerektiriyor. Sonucu geldikleri zaman ben niye böyle bir tercih yaptım, bu meslek hiç bana göre değilmiş diye düşünmektense en baştan öyle düşünsünler.
Evet.
Kimya mühendisliği yapmak için zaten çok iyi diğer mühendislikler gibi fizik, kimya, matematik bu alanlarda iyi olmaları gerekiyor. Ama şu da bir ön yanılgı sizin de sorduğunuz gibi. Benim kimyam çok iyi, ben kimya mühendisliği okuyayım. Böyle bir şey kesinlikle düşünmesinler. Çünkü sadece bir ders alıyoruz. Kalan derslerimiz teknik dersler oluyor. Bu yüzden tercih yaparken bunları göze almalarını öneriyorum ben açıkçası.
Hı, kesinlikle yani böyle bir 12. sınıfta MF'ciler böyle organik kimyayı bir görüyor ve diyor ki harika bir yapı, mükemmel bir şey ama işin içine o kadar farklı malzemeler, yapılar giriyor ki bir yerden sonra bıkmaya başlıyorlar. Çok dediğiniz çok doğru. Hani bunu iyi araştırıp başvurmaları gerekiyor. Çünkü bu bir mühendislik. Bunun eğitimi çok ağırdır. Ona uygun olarak yapılır. Çok haklısınız. Peki çoğu yerden bahsettiniz. Böyle devlet ve özeli karşılaştırı çalışma alanlarında neler söyleyebilirsiniz? Hani şöyle bir tabir vardır. Hani diğer yayınlarda söyleyeyim. Böyle bizim aile babalarımız hep şunu söyler. Onların anne babası söylediği için.
Devlet kurumuna gel şurada bir altın bileziğin olsun. Hiç sekmiyor yani.
Evet.
Ve devlet kurumları da o şekildedir zaten. Hani kolay kolay şey yapmazsınız. Hani işten çıkarılma gibi durumunuz olmaz ama özelde zorlarlar mesela. Ama iş sadece şey değil, işte kalmak değil ya da para değildir. Tatmin de almaktır, mesleği yapmak, ifa etmektir de. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Hazırda mezun olmaya da yakınsınız.
Yok, ben aslında şu an mezunum. Zaten sizin de
Ha, mezun, çok özür dilerim, çok özür dilerim, aynen. Mezun oldunuz, tebrik etmiştim az önce.
<laughs> Sizin de ilk başta dediğiniz gibi mühendislik aslında bir yaşam biçimi gibi bir meslek.
Aynen.
Yani fakülteye girdiğiniz andan itibaren düşünme şekliniz tamamen değişiyor. Yaşam biçiminiz tamamen değişiyor. Bu yüzden biraz da mesleki tatmin dediğimiz bir durum var. Bu mesleki tatmine bence devlet kurumlarında çok fazla erişilebileceğini düşünmüyorum. Çünkü bu biraz da çok yorulup sürekli böyle bir şeyler öğrenmek, aktif olarak görev almakla ilgili bir şey. Yani mesleki tatmin isteyen bir insan özel sektöre girmesini tavsiye ederim. Hem kendini geliştirmesi açısından hem biraz daha farklı sektörler görmek açısından. Ama kimisi de ister ki hayatım stabil olsun, çok düzenli olsun. O zaman devlet kurumları tercih edebilirler ama mühendisler genellikle özel sektörü tercih ediyor. Ki atanma puanları da çok yüksek. Bir öğretmenlik gibi kolay kolay devlet kurumlarına giremiyoruz. Akademisyen olarak kolay girebiliyoruz, evet, ama atanma şeklinde KPSS gibi sınavlarla girişimiz biraz daha zor oluyor.
Hı hı.
Başka ne söyleyebilirim? Yani bu şekilde ama genellikle mühendisler zaten özel sektörü tercih ediyorlar.
Tabii.
Çünkü özel sektörde böyle öğreniyoruz. Sürekli başka sektörlere de girmek istiyor mühendisler. Sürekli aynı yerde çalışmak istemeye de bilirler.
Hı hı. Aynen öyle.
Bu açıdan onlara esneklik sağlıyor.
Aynen öyle. Bir şey şimdi tabii bu güzel mesleki alanları da söylediniz. Yani benim de bildiğimden daha fazla alanda çalışıyorsunuz. İş imkanları da fazla zaten.
Hı hı.
Biraz da böyle bu yetişme kısmına biraz bakalım. Yani okul babında bakalım. Bu meslekleri ifa ederken ya da staj yaparken gençler şu derslere bel kemiğini oluşturuyor bu alanların. Şu derslere iyi bakın dediğiniz lisansta dersler var mı? Yani şu dersi kesinlikle bakmalısınız dediğiniz.
Mesela ilaç sektörüne girmek isteyen bir kimya mühendisi olabilir. İlaç sektöründe çalışmak isteyebilir. O zaman daha çok biyoteknoloji ile alakalı dersler alması gerekir. Çünkü o alanda daha çok kendini geliştirebilir biyoteknolojiyle. Ya da örneğin bizim bölümümüzde direkt ilaç endüstrisine giriş diye bir dersimiz bile vardı. Bu şekilde seçmeli derslerle kendini bir alana hazırlayabilir. Ya da örneğin ben tam bir alan istemiyordum. Otomotiv sektörü falan istiyordum ama kimyacılar genellikle farklı sektörlerde çalışıyor.
O zaman da malzeme bilimi gibi farklı alanlara odaklanmaları gerekebilir. Yani yine dediğim gibi bitirdikten sonra nerede olmak istiyorlarsa ondan emin olup lisansın ilk anından itibaren buna paralel ilerlemeleri gerekiyor. Ya da lisansı zaten ikinci sınıfında falan kayıyorsunuz. Ben şu çok istiyorum diyorsunuz. Staj da yapıyorsunuz. Staj da sizi biraz farklılaştırıyor. Ve onu belirledikten sonra siz diyorsunuz ki diyelim ki ben otomotiv sektörü istiyorum. Ben malzeme bilimiyle ilgili şu dersleri almalıyım. Hocalarla da konuşabilirler. Hocaları da onlara tavsiye edecektir. İşte bak şunu al, bunu al. Şu sektörde şu şirketle başlayabilirsin, bununla başlayabilirsin. Ya da yüksek lisans yapabilirler istedikleri alanla ilgili. Ama kesinlikle seçmeli dersleri çok iyi değerlendirmelerini öneriyorum. Seçmeli dersler başvururken bile transkriptimizde ilk incelenen şeylerden oluyor. Hani bakıyorlar, siz işe alacak olsanız siz de bakarsınız.
Hı hı.
Ben işte araba üretiyorum ama bu hangi dersleri almış? Bu mesela hep biyoteknoloji dersleri almış ama ben araba üretiyorum. Hani bana nasıl bir katkı sağlayabilir? Bir biraz kendini geliştirmiş birini alıp ilerletmek var. Bir de -1'le başlayan birini alıp ilerletmek var. Bu açıdan baktığımızda direkt aldıkları dersleri yine istedikleri alana göre seçmeleri gerekiyor. Yani kararlı olmaları gerekiyor bence mühendislik eğitimi almak için.
Hı. Aynen öyle. Siz, bu arada sizin de kimya mühendisliği teknik seçimler, evet, çok güzel söylediniz.
Evet.
Yani bu alanda çalışmak isteyenler o alanda eğitim görmeliler ki şirket onu alsın. Çünkü yetiştireceğiz ama şirket zaman kaybedecek. Hani sıfırdan almak her zaman istemeyebilir. Tamam, stajyer alıyor zaten ama artık o adam iş yapacak ve ben ona para ödeyeceğim. Yani şirketler bunu istemeyebilir. Peki ben bilmediğim için soruyorum. Kimya mühendisliği bölümünde 3. ve 4. sınıfta daha çok herhalde teknik seçimli dersler başlıyor değil mi? 4'te özellikle.
Evet. Alan içi seçmeli derslerimiz 3 ve 4'te başlıyor.
Hı hı. Yani bir genel alınanlar var, bir de teknik seçimler var.
Mesela Hacettepe'de o alanda da şöyle.
Hı hı.
Evet, bir teknik seçmeliler var, bir de alan dışı seçmeliler var. Alan dışı seçmelileri genellikle hobilerinize göre alıyorsunuz. Ne öğrenmek istiyorsanız onların derslerini alıyorsunuz. Ama alan içi seçmelilerde daha çok iş hayatına yönelik dersler alıyorsunuz. Ya da illa iş hayatıyla ilgili de olmayabilir. Biz mühendislik bir kafa yapısı olduğu için genellikle bir şeyler öğrenmeyi seven insanlar oluyoruz. İlginizi çeken çok garip seçmeli dersler olabiliyor. Almışsınız, hani bir işe yaramayacağını da biliyorsunuz ama onu öğrenmek istemişsiniz, araştırmak istemişsiniz.
Olsun. Aynen.
Ben buna vakit harcarım deyip alabiliyorsunuz. Hani bu şekilde de düşünebilirler ama kesinlikle en azından birkaç derste o alana yönelmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Sertifikalar alabilirler, etkinliklere katılabilirler, stajlarla pekiştirebilirler. Hocalarıyla konuşup hocalarıyla çalışmalar yapabilirler.
Bence lisansı çok değerlendirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, o mesleğe girişte mesela hocaların yardımı, bağlantıları çok işe yarıyor. Yani bir referans oluyorlar. Zaten referans kavramı da oradan çıkıyor bence. Çok o konuda yardımcı oluyorlar. O yüzden hani derslere girmek, o sebeple işte hocaları aralarını iyi tutmak gibi bir kavramı da belirtiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Biraz Hacettepe kültürünü sizden öğrenelim. Hacettepe devlet okulları arasında yine iyi yerde bulunan okullardan biridir ve Ankara'da da köklü bir okuldur. Tıpla anılır, başka şeyler anılır ama kimya mühendisliği bölümünde Hacettepe'de bulunmak nasıl bir şey? Yani kimya mühendisliğini orada okumak nasıl bir şey?
Bence teknik üniversitelerde daha iyi eğitim alma şansı elde edebilirler. Çünkü okullar direkt teknik eğitim vermek üzerine kurulduğu için okul genellikle teknik kısmı odaklanıyor. Hacettepe daha çok sıhhiye, böyle sağlık alanlarında tanınan bir okul olduğu için teknik kısmı onun bir tık geri planında kalıyor.
Hı hı.
Ama yine de bizim hocalarımız gerçekten çok iyilerdi. Ben haklarını vermek istiyorum yani. Bana çok şey kattılar. Böyle verdikleri dersleri gerçekten iyi şekilde veriyorlardı. Biz zaten İngilizce eğitim aldığımız için kaynaklarımıza kolay erişiyorduk. Zaten mühendislikte bir tık da kendiniz bir şeylere erişip kendiniz bulmanız gerekiyor. Hani her şeyi hoca size veremiyor. Kendiniz bağlantılar kurmalısınız, kitaplar bulmalısınız, yayınlar takip etmelisiniz. Bizim bölümümüzde diğer bölümlerden şöyle bir fark vardı mesela. Biz seçmeli, paketmeli diye bir sistem var bizim bölümümüzde. Bir alanda 3 tane ders almanız gerekiyor. Bu 3 seçmeli dersi tamamladığınızda mezun olabiliyorsunuz. Yani şöyle çok geniş bir alan kimya mühendisliği. Çok farklı alanlarda uzmanlaşabilirsiniz. O yüzden tıp gibi düşünürsek eğer sizi yine bir tık uzmanlaştıracak bir alana yönlendirecek bir eğitim sunuyorlar. Biyoteknoloji, malzeme, polimer bilimi gibi 3 tane birim var, bölüm var. Bu 3 bölümden birini seçiyorsunuz ve o alanda yüksek lisans gibi böyle biraz daha ona benzer eğitim alıyorsunuz. 3 derste ben örneğin biyoteknoloji almıştım ve biyoteknoloji alanında biraz daha bilgili mezun olma şansı elde ediyorsunuz. O şekilde bir avantajımız vardı mesela. Hocalarımızla gerçekten yakındık. Bu da şöyle bir avantaj sağlıyor. Mezun olduğunuzda hocanız sizi tanıdığı için hem referans konusunda olumlu bir katkı sağlıyor. Hem de hocanız diyor ki işte mesela Deniz bak sen şu alanı çok istiyorsun ama bence sen bu alana değil şu alana daha uygunsun. Hani benim tecrübelerimden yola çıkarak sana bunu söyleyebilirim. Bu şekilde söylemler de oluyor. Bunlar da gerçekten çok işe yarıyor. Yüksek lisans yapmak için de çok destekliyorlar. Benim bütün hocalarım yapmak istediğimi söylediğimde bütün okullar için desteklemişlerdi. Kendi bölümümüzde de devam edebilirsiniz.
Çok güzel.
Biyoteknoloji alanında özellikle çok harika hocalarımız vardı.
O şekilde zaten hocalarım sürekli dergilerde falan çıkıyorlardı. Makale yayınlayıp duruyorlardı. Biz de sürekli onları okuyorduk. Öyle yani Hacettepe'nin avantajı oydu.
Teşvik etmek için de çok güzel. Evet, akademik olarak bayağı aktifte geçirmişsiniz buraya. Yani bir boşlama görmüyorum burada.
Evet.
Bayağı da severek yaptığınızı düşünüyorum açıkçası. Yani bu bölümü okumayı cidden sevmişsiniz. Evet, öğretmenlikten geçerek yapmışsınız. Peki Hacettepe'nin biraz da sosyal yaşamına değinelim. Çok büyük bir kampüsten bahsediyoruz. En azından ben bildiğim kadarıyla. Sosyal yaşamları nasıl Hacettepe'nin?
Topluluklar var. Topluluklar görev alabilirler. Örneğin bizim bölümümüzün kurduğu Genç Mühendisler Topluluğu vardı. Onlar sürekli aktif olarak dışarıdan, sektörden insanları getiriyorlar. IEEE gibi aynı mantıkla. Size bir şeyler öğretiyorlar.
Hı hı.
Teknik geziler düzenleniyorlar. Örneğin Efes Pilsen'in fabrikalarına falan götürmüşlerdi herkesi İzmir tarafına. Böyle etkinlikler yapıyorlar. Sonra eğer teknik istemiyorsanız hani artık ben sabah akşam zaten teknik öğreniyorum, hep aynı insanlarlayım, biraz da farklı şeyler göreyim diyorsanız oyun toplulukları vardı, spor toplulukları vardı. Akşam buluşup spor yapıyorlardı. Yine yurtlarda kalırsanız eğer orada da çok ciddi bir sosyalleşme avantajınız oluyor. İnsanlarla tanışıp işte akşam hadi dışarı çıkalım ya da siz dışarıdaki insanların yanına gidiyorsunuz, oturuyorlar, siz de gidiyorsunuz. Siz oturuyorsunuz, birileri geliyor. Böyle avantajlarımız vardı. Bence bu güzel bir şey. Yani tercih yaparken buna dikkat etsinler diye öneride bulunmak istiyorum. Sadece ders çalışarak öğrencilik olmuyor. Biraz da kafamızı dağıtmamız gerekiyor. Topluluklara, sosyal aktivitelere dikkat etsinler bence tercih yaparken.
Kesinlikle. Yani teknik seçimleri topluluklar da güzel ama biz zaten mühendislik eğitimi çok bizi boğuyor.
Evet.
Hani eminim siz de boğmuştur zamanında. Hatta kurtulduğunuz için de çok mutlusunuzdur diye düşünüyorum.
<laughs>
Darısı bana. O sebeple dediğiniz gibi
Olduğum için değil de artık mühendis olduğum için çok mutluyum.
evet, evet en kısa sürede umarım bunu da gerçekleştirirsiniz. Hani bir işte çalışarak bu tatmininizi yerine getirirsiniz.
Evet.
Ama şöyle bir durum da var. Şimdi biliyorsunuz biz 1,5 yıldır bir pandeminin içindeyiz. Hani bizi mahvetti bu. Ve siz de uygulamalı dersi olan, uygulamalı alanları olan bir bölümsünüz. Pandemi sizi nasıl etkiledi ve işin kötüsü de siz mezun olacağı yıla geldi. Yani mezun olacağınız yıla vurdu ve az önceki oturumda da bir tabir var. Hani bu dönemde mezun olanları almıyoruz. Yani bunun bir moral bozukluğu var. Bu bir moral bozukluğuna sebep oluyordur diye düşünüyorum. Ve siz buna rağmen bu bölümde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu dönemde nasıl hayatta kalmaya çalıştınız? Nasıl hayatta kaldınız? Nasıl başarılar elde ettiniz? Çünkü yanlış bilmiyorsam projenizde bir dereceye girdi yaptığınız proje. Yanlış okumadıysam eğer. Yani bu çok büyük bir başarı. Bu zor zamanlarda iş yapabilmek.
Evet. Şöyle, En kötü yanı da şu oluyor.
Hı hı.
Son sınıf genellikle projelerle geçen bir dönem oluyor, iki dönem boyunca. O projelerde insanlarla online iletişim kurmak, bir yandan kod yazıyorsunuz, bir yandan tasarım yapıyorsunuz, bir yandan ekipman araştırıyorsunuz. Bunları uzaktan yapmak çok zor oluyordu. Ama bu bir grup işi, hani her şeyde olduğu gibi. Benim grup arkadaşlarım çok iyiydi şansımdan dolayı. Yani çok iyi insanlardı, çok çalışkanlardı. O yüzden ben pandemide dezavantaj yaşamadım. Hani herkes birbirini destekledi. Tabii ki de moral düşmeleri çok fazla yaşıyorsunuz. Sürekli evdesiniz, dışarı çıkamıyorsunuz. Mezun oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Okul ne olacak, açılacak mı? Ben nereye gideceğim, nerede çalışacağım belli değil. Hangi alana gideceğim belli değil. Bu bir demoralize sebebi oluyordu. Ama grup arkadaşlarım, bölüm arkadaşlarımla sürekli birbirimize destek olduk. İşte bitiyor, hadi dayan. Hatta bizim kendi aramızda bir esprimiz vardı böyle. Ben arkadaşlarıma sürekli şey diyordum. Dönemin başından sonuna kadar son 3 hafta kaldı, dayanın, son 3 hafta kaldı, dayanın falan diye. Kendi aramızda böyle esprilerimiz falan dönüyordu. Tabii bunlar bile teknik espriler oluyor. Bir yerden sonra artık robot gibi bir hale gelmiştik. Ama şöyle de bir avantajı oldu. Ailemizle daha çok zaman geçirebildik. Hani öğrencilik hayatımız boyunca gerçekten şu an bile hala sürekli çalışıyoruz. Çok ne telefonla konuşabiliyoruz, ne görebiliyoruz.
Kesinlikle.
Böyle bir avantaj sağladı bize diye düşünüyorum. Bir sene, 1,5 sene ailemizin sürekli yanındaydık. Tabii çok göremiyorduk çalışmaktan ama yemeklerde buluşmak yetiyordu.
Aynen, devam ediyoruz. Aynen.
Aynen.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunu da bu süreci çok güzel idare edince yine faydasını görülebiliyor. Çok da üzücü bir şey değil olarak belirtiyorsunuz. Umarım yeni, yani şey çok üzücü olacak yeni gelen arkadaşlarımız için.
Evet.
Hani üniversite ortamını bilmeyecekler. Hani bir kampüs, Hacettepe'nin kampüsü de hatırı sayılır bir kampüstür.
Evet.
Geniştir işte, başkentinde aynı şekilde. Ama bunu tadamayacaklar. Bu burukluk dışında umarım böyle bir dönemi atlatırız. Herkes istediği şekilde üniversitesinde devam eder. Benim size soracağım sorular bu kadar ama ben şunu da sizden öğrenmek istiyorum. Şimdi bir abla olarak, bu bölümden mezun olan bir abla olarak yeni gelen üniversite öğrencilerine ya da liseli öğrencilere öneriniz nelerdir? Deneyimlerinizi paylaştınız. Hani şunu yapın gençler, bunu yapmayın, bunu yapınca böyle bir hata çıktı. Önerim size bunu yapın diyebileceğiniz önerileriniz var mı? Eklemek istediğiniz.
Şunu diyebilirim, ben biraz çekimser bir insandım. İlk başta da öyleydi. Zaten 2 sene, 2,5 sene yüz yüze eğitim aldık. Biraz fazla çekimser kaldım. Ama siz mühendissiniz. Mesela fabrikada staj yaptığımda bunun sıkıntısını da yaşadım.
İnsanlarla iletişim kurmanız gerekiyor. İnsanlarla iletişim kuramazsanız, siz çekingen biri olsanız bile ukala biri olarak da değerlendirilebiliyorsunuz. Farklı anlamda sıkıntılar da yaşayabiliyorsunuz. Bu yüzden öğrenci hayatları boyunca sürekli konuşsunlar.
Aynen öyle.
Hani bütün insanlarla tanışsınlar. O insan hani illa size bir çıkar sağlamak, bir şey yapmak zorunda değil. Ya, onunla sohbet edersiniz, bir insanı tanırsınız, zaman geçirirsiniz. Bunlar güzel şeyler. Arkadaş edinsinler. Yeni çevreleri olsun. Ben kesinlikle bunu öneriyorum. Topluluklarda görev alsınlar. Hiçbir zaman sadece ders çalışmalıyım, ders çalışmalıyım diye düşünmesinler. Çünkü bu yaşlar geri gelmeyecek.
Kesinlikle.
Güzel okullara giderler umarım. Güzel okullardaki fırsatları değerlendirsinler. Ama şunu da demek istemiyorum. Dersleri boş verin. Bunu sakın yapmasınlar. Çünkü mühendislikte ipin ucunu bir kaçırdıkları zaman bir daha tutmak çok zor olabiliyor.
Gidiyor.
Zaman yönetimini öğrensinler. Eğitim alabilirler zaman yönetimi. YouTube'da bile bir sürü video bulabilirler. Bunu öğrenebilirler. Klasik bir şekilde ajanda kullanmalarını tavsiye ediyorum. Benim son bu pandemi sürecinde hayat kurtarıcım olmuştu.
Aynen öyle. Çok rahatlatıyor.
Onu kullanın. Güzel okullara giderler umarım.
Aynen öyle.
O okulların bütün olanaklarını kullansınlar. Hem sosyal açıdan hem eğitim açısından. Hocalarıyla yakın olsunlar. İnsanlarla konuşmaktan korkmasınlar, kaçmasınlar. Bunu tavsiye edebilirim. Başka? Ve hiçbir zaman böyle sürekli çalışacağım, çalışacağım diye hayatlarını da karartmasınlar. Her zaman aileleri, arkadaşları, sosyallik böyle şeylere de, sağlıklarına da dikkat etsinler. Bizim fakültede böyle sıkıntılar biraz yaşayabiliyoruz bazı dönemlerde.
Aynen öyle.
Onu söylüyorum. Ve gerçekten sevmedikleri, yani bir meslek var diyelim, bir fakülteye girecekler, bittiğinde bir meslekleri olacak. Bu mesleği istemiyorlarsa kesinlikle sırf üniversite okuyayım, bir öğrencilik hayatı olsun diye kesinlikle tercih yapmamalılar. Sonra bütün ömrünüz etkilenecek. 4 sene kurtaracaksınız belki de ama bütün ömürleri çok kötü etkilenecek. Ve bilinçli yapsınlar. Durdukça yeni fikirler aklıma geliyor. Kesinlikle bilinçli tercihler yapmalarını öneriyorum. Oturup araştırsınlar. Maksimum bir hafta kaybedecek ya da belki de 2 hafta kaybedecek. Ama belki de çok uzun yıllar kurtarabilecek. Diyecek mühendisi Aa, ama bu iş bana uyuyor. Deniz abla yapmış ama ben öyle bir insan değilim. Ben yapamam. Bunu düşünebilirler. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle karakterlerine göre bir meslek seçsinler. Bu kadar. Başka aklıma gelen bir şey yok.
Direkt bizim zaten etkinliğin amacını da özetlemiş oldunuz. Kesinlikle öyle. Hani sonuçta bir ömür boyunca emekli olana kadar hani seversiniz zaten hani ölene kadar yaparsınız. Öyle çok insan tanıdık.
Çok haklısınız. Hani bunun üzerine daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Ben çok teşekkür ederim katkılarınız, değerleriniz için ve elde ettiğiniz deneyimleri kimyacılara ve mühendislere. Çünkü bu söyledikleriniz aynı zamanda mühendislik fakültesi öğrencileri için de geçerli. Çok başka bir dünya mühendislik. Yani bunu ben yaşayınca gördüm, deneyimleyince görebildim. Umarım liseli arkadaşlar da bunu izleyince görebilecekler ne kadar ciddi bir bölüm ve fakülte olduğunu. Ben çok teşekkür ederim tekrardan bizi kırmayıp zamanınızı ayırdığınız için ve bu zor şartlarda yine kabul ettiğiniz için çok teşekkürler tekrardan. Ekibim ve topluluğum adına.
Teşekkür ederim, rica ederim. <laughs>